Beşiktaş'tan Sarıyer'e pedal çevirdiler. İstanbul'a yapılacak 3. Köprü projesini protesto ettiler. Bir grup çevreci bisikletleriyle Beşiktaş sahilinde buluştu. Sloganlar eşliğinde Sarıyer iskelesine kadar pedal çevirdi. Eylem sırasında trafik polisleri de sahil yolunda güvenlik önlemi aldı. Eylemciler Sarıyer iskelesinde bir grup vatandaş tarafından karşılandı. Grup adına yapılan basın açıklamasında 3. Köprü projesine karşı devam etmekte olan davalar olduğuna dikkat çekildi, çalışmaların durdurulması istendi.
Haklarını tıkayarak katılım hakkı ihlal etmektedir. Bilirkişi heyetlerinin olumsuz rapor vermesine rağmen devam etmekte olan karşı davaların sonuçlarını beklemeden proje ihale edilerek idare, çevre koruma açısından suç işlemektedir.
3. Köprüyle İstanbul ormanlarının 1/3'ünün yok edileceğini iddia eden eylemciler, İstanbul'un bir çevre felaketiyle karşı karşıya olduğunu savundu.
Karşı karşıya kalacaktır. Bunun anlamı sellerin yaygınlaşması, içme suyu havzalarının kirlenmesi, İstanbul'un su sorununun ağırlaşması, bunların yanında yaban hayatının tahrip olması ve doğal dinlence, sağlıklı yaşam alanlarının daralmasıdır.